Ehliyet Okulu'ndan herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Trafik ve çevre bilgisi derslerimizin 6.sıyla birlikteyiz. Bu dersimizin iki konu başlığı olacak. Yer çizgileri ve bilgi işaret levhaları. Şimdi ilk konumuzla başlayalım. İlk konu başlığımız yer çizgileri. Kesik yol çizgileri, bu çizgi boyunca kurallara uymak şartıyla öndeki aracın geçilebileceğini belirtir. Karayolu üzerinde sürücünün görüşünü etkileyebilecek yukarı eğim, viraj, kavşak veya yaya geçidi gibi etkenler olmadığı sürece yerde bu çizgiler yer alır. Animasyonda bu açıklamaya bir örnek görüyoruz. Yerde kesik çizgi olduğu için gri renkli araç sürücüsü, öndeki kırmızı renkli aracı kurallara uygun bir şekilde geçiyor. Devamlı yol çizgisi kesik çizgilerin tam tersini ifade eder. Bu çizgi boyunca hiçbir sebep olmaksızın sol şeride geçilemeyeceği gibi öndeki aracın da kesinlikle geçilmemesi gerektiğini bildirir. Bu, sürüş güvenliği açısından son derece önemlidir. Maalesef birçok kaza bu kurala uyulmadığı için gerçekleşiyor. Peki bu çizgi nerelerde bulunur? Virajlarda, tepe üstü kesimlerinde, kavşaklarda, iki yönlü tünel giriş ve çıkışlarında, yaya ve okul geçitlerinde kesinlikle araç geçilemeyeceği için yerde bu çizgi yer alır. Ancak yerdeki bu çizgiler zamanla silinebilir. Yani yerde devam eden çizginin olmayışı az önce saydığımız durumları değiştirmez arkadaşlar. Kesik ve devamlı yol çizgisi sadece bir yönden geçme yasağı olduğunu belirtir. Araca en yakın olan çizginin anlamına göre hareket edilir. Bu çizgiler iki yönlü ve eğimli yollarda yer alır. Biraz sonra tüm çizgileri anlatan videomuzu izlediğimizde bu çizgilerin anlamı çok daha net anlaşılacaktır. Bu anlattıklarıma örnek bir resim görebiliyoruz. Bir numaralı aracın hemen solunda düz devam eden bir çizgi var. Bu çizgi bir numaralı aracın öndeki aracı kesinlikle geçemeyeceğini gösterir. 2 numaralı aracın solunda ise kesik çizgi var. 2 numaralı araç kurallara uymak şartıyla öndeki aracı geçebilir. Yan yana devam eden iki düz çizgi. Önceki derslerimizde bölünmüş karayolu kavramını tanımlarken, ortasında refüj bariyeri ve devamlı iki düz çizgiyle ayrılmış karayolunun bölünmüş karayolu olduğunu belirtmiştik. Resimlerde ve animasyonda da gördüğümüz gibi, yolun ortasında bulunan devamlı iki çizgi birer ayırıcı anlamını taşır. Aksi bir durum olmadığı sürece sürücülerin bu çizgilerin sol tarafına geçmesi kesinlikle yasaktır. Bu videomuzda karayolu üzerinde yer alan tüm çizgileri ve sürücü davranışlarını görebileceğiz. Yerde bulunan kesik çizgileri gören bir sürücü kurallara uygun bir şekilde öndeki aracı geçebilir. Mavi renkli aracın sürücüsü bu kurala uygun bir şekilde geçişini tamamlıyor.
Araç şimdi de geçme yasağının olduğu kesime yaklaşıyor. Burası iki yönlü tünel girişi ve yerde devam eden düz çizgi var. Bu durumda sürücü öndeki aracı geçmeden takip mesafesini koruyarak ilerliyor. Tünel çıkışında ise yukarı eğimli bir yol görüyoruz. Sürücü kendisine yakın çizginin anlamına göre hareket ederek öndeki aracı geçmiyor. Dikkat edersek aşağı eğimli bir yol kesimine girilirken yerdeki çizgiler değişiyor ve sürücü bu kez kendisine yakın çizgiye göre hareket ederek öndeki araçları geçiyor. Ve son olarak aracımız çok şeritli bir bölünmüş karayoluna giriyor. Bölünmüş yol ortasındaki devam eden iki düz çizginin soluna geçmeden önündeki aracın solundan geçiş yapıyor. Yere çizilmiş ok işaretlerinin anlamlarına bakalım şimdi. Yerdeki ok işaretleri sürücülerin hangi şeridi kullanmaları gerektiği konusunda son derece önemlidir arkadaşlar. Yere çizilmiş ok işaretleri sayesinde sürücü gideceği istikamete göre şeridini belirlemelidir. Ancak bulunduğu şerit üzerindeki okun yönü kendi istikameti için uygun değilse kontrollü bir şekilde uygun şeride girmelidir. Örneğin resimde görüldüğü gibi düz gitmek isteyen bir sürücü, yerde bulunan düz istikameti belirten şerit üzerinde olmalıdır. Sola dönüş yapacaksa kesinlikle orta şeridi kullanmamalıdır. Yukarıdaki okların anlamları ise sırasıyla şunlardır. Bu şerit sadece sola dönüş içindir. Bu şerit sadece sağa dönüş içindir. Sağ şeride geç. Bu şerit sadece ileri yönde seyir içindir. Bu şerit sadece ileri seyir veya sola dönüş içindir. Bu şerit sadece ileri seyir veya sağa dönüş içindir. Taralı alan çizgileri maalesef bazı sürücüler tarafından bilinmeyen veya kural ihlali yapılarak üzerinde seyredilen çizgilerdir. Karayolu üzerine çizilmiş bu taralı alanlara girilmemelidir arkadaşlar. Bu alanlar özellikle çok şeritli yollarda ayrılma veya katılma kesimlerinde sürüş güvenliği ve şerit belirleme açısından son derece önemlidir. Bu nedenle park etme veya duraklama amacıyla bile olsa bu alanlara girilmemesi gerekir. Alttaki resimde sürücünün bu yanlış davranışını görebiliyoruz. Ayrıca taralı alana girilmesi halinde sürücüye cezai işlem uygulanacağını da unutmamalıyız. Yer çizgileriyle devam ediyoruz. Taralı alanı az önce konuştuk, sürücüleri ve yayaları çok yakından ilgilendiren, her yerde sık sık gördüğümüz yaya geçidi yer çizgileri ve yine yere çizilmiş olan yavaşlama uyarı işaretleri. Trafik ışıklı cihazlarda veya trafik tanzim levhalarında gördüğümüz bazı önemli işaretlemeleri karayolu üzerinde yere çizilmiş olarak da görebiliriz. Trafik ışıklı cihazında aralıklı yanıp sönen sarı ışık ve trafik tanzim levhasında yol ver levhası hangi anlamda kullanılıyorsa, Yere çizilmiş olan bu işaret de aynı anlama gelir. Yere çizilmiş dur yazısı için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani trafik ışıklı cihazında aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık ve dur levhasının anlamı yere çizilen dur yazısıyla aynıdır. Nasıl ki azami yapılması gereken hız limiti levhalar ile belirlenmişse, yerde gördüğümüz rakamlar da aynı anlamı taşır. Bisikletliler için yapılmış bir yol varsa, bisikletlilerin yerdeki bisiklet resmi olan kesimden gitmeleri gerektiğini bildirir. Ve yer çizgileri konusunda son olarak engelliler için ayrılmış park alanını belirleyen yer işaretlerini konuşalım. Bazen sokak aralarında veya bir AVM otoparkında yerde bu işaretleri görebiliyoruz. Bu alanlar sadece engelliler için ayrılmış park alanıdır ve kesinlikle diğer araçların park etmemesi gerektiğini bildirir. Resimde gördüğümüz gibi bir otoparkta engelliler için birden çok park alanı belirlenmiş. Dikkat edersek engelli park alanı işaretlerinin ortasında yine taralı alan görüyoruz. Taralı alanların ne anlama geldiğini biraz önce konuşmuştuk. Dolayısıyla engelliler için ayrılmış olan park alanı ortasındaki taralı alana da girilmemelidir. Çünkü taralı alana yapacağımız park, araçtan inerken veya araca binerken engelliler için zorluk oluşturabilir. Bu konuda duyarlı olmamız gerekir. Bu dersimizin ikinci konusu bilgi işaret levhaları. Bu levhalar adından da anlaşılacağı gibi sürücülere karayolu üzerinde bir takım bilgiler vermektedir. Şimdi dilerseniz bu levhaları tanıyalım. Soldaki levha ana yolda seyreden sürücülere bulundukları yolun diğer yollara göre ana yol olduğunu bildirir. Sağdaki levha ise bulunduğu yolun yine ana yol olduğunu ancak bir sonraki kavşakta artık ana yolun biteceğini belirtir. Bu levhalar şerit düzenleme levhalarıdır arkadaşlar. Sürüş güvenliği açısından ne anlama geldiklerini bilmemiz gerekir. Karayolu üzerinde ilave şeritlerin başlangıcı veya bitimini bildirirler. Özellikle şerit kısıtlamaları olan kesimlerde sürücünün bulunduğu şeridi terk etmesi gerektiğini bildiren son derece önemli levhalardır. Örneğin sağ üstteki levhada iki gidiş ve iki gelişi olan bir karayolu var. Levha, gidişe ayrılan iki şeritli yolun biraz sonra tek şeride dönüşeceğini bildiriyor. Bu durumda sürücünün sol şeridi kullanmaya devam etmesi, hem kendisini hem de karşıdan gelen diğer araç sürücülerini tehlikeye sokacaktır. Sol üstteki levha ise iki geliş ve bir gidiş şeklinde şerit bulunurken, bizim gidiş istikametimize bir şerit daha ilave olacağını belirtir. Bu aslında tabii ki bulunduğumuz istikametin trafiğini daha da rahatlatacağı için bir avantaj sağlamaktadır. Alttaki sarı renkli levhalar ise yol çalışması olan kesimlerde bölünmüş yolun diğer kesimine geçileceğini ve kullanılabilecek şerit sayısını belirtir.
Anlattıklarımıza örnek olarak bu videomuzu izleyelim şimdi. Aracımızın sol tarafında yerde devam eden iki düz çizgi var. Yani burası bölünmüş bir karayolu. Yolun sağında ve solunda bulunan levhalar iki gidiş olan şeridin bir şeride dönüşeceğini bildiriyor. Hatta taşıt yolu üzerine çizilmiş okların istikameti de bunu ifade ediyor. Bu durumda zaman kaybetmeden kontrollü olarak sağ şeride geçmeliyiz. Bu konuyla ilgili olarak bir de görselimize bakalım. Yerdeki şerit çizgileri bu yolun eğimli bir yol olduğunu belirtiyor. Hem bilgi levhasından hem de yerdeki okun istikametinden şunu anlıyoruz. Gidişe ayrılmış iki şeritli olan yol biraz sonra tek şeride dönüşecektir. Bu durumda mavi renkli aracın kontrollü bir şekilde sağ şeride girmesi gerekir. Anlattığımız konuya göre bu kez kural ihlali yapan araçları görüyoruz. Bu taşıt yolunda gidiş istikametine iki, geliş istikametine ise bir şerit ayrılmış. Birinci ve ikinci numaralı araçlar, öndeki araçları geçmek için geliş istikametindeki şeridi kullanıyorlar. Bu durumda 1 ve 2 numaralı araç sürücüleri kural ihlali yapıyor. Şerit düzenleme levhaları ile ilgili son görselimize bakalım. Bizim gidiş istikametimize iki şerit, karşı istikamete ise bir şerit düzenlenmiş. Burada ise 3 numaralı araç sürücüsünün hatalı davranışını görüyoruz. Devamı olmayan çıkmaz yol levhası. Bu yolun ilerisinde artık yolun son bulacağını ve girilmemesi gerektiğini bildirir. Bu levhalar sürücü ve yayalara yardımcı olmak amacıyla bilgi levhaları olarak düzenlenmiştir. Örneğin yayalar için alt veya üst geçitlerin bulunduğu alanları veya engelliler için engelli rampası olduğunu bildirir. Taşıt yolu üzerinde hastane, karakol, servis ve dinlenme alanları gibi sürücülerin istifade edebileceği yerler varsa bu levhalarla belirtilir. HGS yani hızlı geçiş sistemi ücretli yollarda ödeme noktalarında bulunur. Ve sırada otoyol rejimi denilen bilgi levhalarını tanıyalım. Bu levhalar sürücülerin otoyolda uymaları gereken kuralları belirtir. Sol taraftaki simge otoyolun başlangıcını, sağdaki diğer levhalar ise otoyol boyunca uyulması gereken kuralları bildirir. Zaten trafik tanzim levhaları konusunu işlerken bu levhaların ne anlama geldiklerini öğrenmiştik. Otoyola yaya, motorsuz araçlar ve lastik tekerlekli traktörler giremez. Otoyollarda trafiğin akış düzeninin bozmamak için asgari yani en düşük hız saatte 40 kilometrenin altında olmamalıdır. Ve azami hız ise otoyola izin verilen en yüksek hız limiti ne ise o hızın üzerine çıkılamayacağını belirten hız limitleri bulunur. Otoyollarda duraklama dahil park yapılmaz. Otoyolda geri geri gidilmez ve dönüş yapılmaz. Buradaki levha üzerinde sol tarafta bulunan simge ise bize artık otoyolun bittiğini belirtir.
Elektronik denetleme sistemi yani EDS. Caydırıcılık esasına dayalı bu sistem, trafik akışının kontrollü ve kurallara uygun olarak yapılması için geliştirilmiş bir sistemdir. Ayrıca bu sistem, trafikte düzenini bozan araçların tespitini ve araçlardan kaynaklanan kazaları önleyerek can ve mal emniyetini sağlamayı amaçlar. EDS, kural ihlali yapan araçların sensörler aracılığıyla tespitini yapar, aracın plakasını tespit eder ve ilgili kanunda öngörülen cezaya tabi tutulmasını sağlar. Bu sistem sürücülere taşıt yolu üzerinde levha veya yer işaretleri ile bildirilir. Resimde görüldüğü gibi yoğun bir trafiğin olduğu bir yolda, emniyet şeridi üzerine bu şeridin EDS ile denetlendiği bildirilmektedir. Yeri gelmişken emniyet şeridini hangi araçların ve hangi şartlarda kullanmaları gerektiğini konuşalım. Böylesine yoğun bir trafikte geçiş üstünlüğüne sahip araçlar, görev başında olmaları haliyle emniyet şeridini kullanırlar. Bunun dışında diğer araç sürücüleri sadece hasta veya yaralı taşımaları durumunda uyarı amaçlı sık sık korna çalarak ve dörtlü flaşörleri açık tutarak emniyet şeridini kullanabilirler. Ayrıca arızalanan bir aracın sürücüsü, aracın 150 metre gerisine reflektör bırakarak ve aracının acil ikaz ışıklarını yakarak hem kendisinin hem de diğer araç sürücülerinin can güvenliğini sağlamakla sorumludur. Resimde taşıt yolunun elektronik denetleme sistemi ile denetlendiğini sürücülere bildiren levhayı görebiliyoruz. Hatta levha üzerinde gördüğümüz gibi araç sınıflarına göre yapılabilecek azami hız limitleri de belirtilmiş. Bu hızların üzerine çıkılması halinde plakaları üzerinden araçlara cezai işlem uygulanır. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yeniden görüşmek dileğiyle hoşça kalın.